Gençler, Kel Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize kolay gelsin. dokuzuncu sınıf örnek bir yazılı paylaşacağız. Birinci dönem birinci yazılısı örneği, simülasyon yapacağız yani. Aşağıdaki tabloda bazı gök cisimlerinin kütleleri verilmiş ve bu değerlere göre iki tane sorumuz var aşağıda. Satürn'ün kütlesinin dünyanın kütlesinden ne kadar fazla olduğunu bulun. İlk soru bu. Satürn beş virgül altmış sekiz çarpı kaçtı? on üzeri yirmi altı. Eksi dünyanın kütlesi de beş nokta doksan yedi çarpı on üzeri yirmi dört. beş virgül doksan yedi çarpı on üzeri yirmi dört. Bu işlemi yapacağız. Şimdi tabii bu işlemi benzer terimler olmadıkları için yapamıyoruz. Nasıl yapmamız lazım? yirmi dörde mesela benzetebiliriz. on üzeri yirmi dörde benzetirsek e, sol taraftaki sayıyı nasıl benzeteceğiz? İki tane sıfırı aktaracağız. Yani beş yüz altmış sekiz çarpı on üzeri yirmi dört diye yazabilirsiniz. Eksi beş virgül doksan yedi çarpı on üzeri yirmi dört olur. Artık on üzeri yirmi dörtler aynı olduğu için beş yüz altmış sekizden beş virgül doksan yediyi çıkartarak, şöyle yazamadım bir saniye. Eksi beş virgül doksan yedi çarpı on üzeri yirmi dört şeklinde soruyu bitireceğiz. O zaman bir köşede beş yüz altmış sekizden beş yüz altmış sekizden beş virgül doksan yedi nasıl çıkar? Bakın şöyle çıkar. beş yüz altmış sekizden sonra iki tane üç tane sıfır koyarsınız. beş virgül doksan yediyi de bunun tam böyle virgüller alt alta gelecek şekilde yazarsınız gençler. Sonra işte sıfırdan yedi çıkmaz, yandan aldım, yandan alamadım, bir yandan aldım e, mevzusundan. Buraya üç, ondan yedi çıktı. Sonra dokuzdan dokuz çıktı. Burası sıfır oluyor. Sonra da yediden beş çıktı. iki diyorsunuz. E, altı ve beş sayılarında da yani beş yüz altmış iki virgül sıfır üç oluyor. beş yüz altmış iki virgül sıfır üç çarpı on üzeri yirmi dört. Tabii bu şeyleri on üzeri yirmi dördü daha da değiştirip yazabilirsiniz ama bu doğru cevap olarak e, kabul edilir. Dünya, Satürn ve Mars'ın kütleleri toplamı istenilmiş. E, Mars'ı ekleyeceğiz burada sadece. Dünya ve Satürn elimizde var. E, yani beş virgül altmış sekiz çarpı on üzeri yirmi altı artı beş virgül doksan yedi çarpı on üzeri yirmi dört artı diğeri kaçtı? Hemen bakalım. altı virgül kırk iki on üzeri yirmi üç. altı virgül kırk iki çarpı on üzeri yirmi üç. Burada da yirmi üçe göre benzetmemiz gerekiyor. Yani beş bin altı yüz seksen çarpı on üzeri yirmi üç artı elli dokuz virgül yedi çarpı on üzeri yirmi üç artı altı virgül kırk iki çarpı on üzeri yirmi üç. Yani on üzeri yirmi üç parantezinde bu sayıları yazacağız. beş bin altı yüz seksen artı elli dokuz virgül yedi artı altı virgül kırk iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunları da yine alt alta yazıp şuraya yazayım ben. Yeşil renkli beş bin altı yüz seksen virgül sıfır sıfır dedim yine. elli dokuz virgül yedi yetmiş yaptım mesela. Diğeri de altı virgül kırk iki. Şöyle topluyoruz. En sağda ikiyi yakaladık. yedi, dört, on bir, bir el. Burası dokuz, on beş, on altı yapıyor. Elde var birdi. Gene elde bir. sekiz, beş, on üç yapacak bir elde. altı ve beş. Yani beş bin altı yüz kırk altı virgül on iki çarpı on üzeri yirmi üç. Mesela bunu bilimsel gösterimini isterlerse de ona göre kaydırabilirsiniz. beş virgül altı dört altı bir iki şeklinde ne kadar kaydırdım? üç tane kaydırdım. O zaman on üzeri yirmi altı şeklinde söyleyebilirsiniz. Bilimsel gösterimde sorulabilir çünkü. Peki devam edelim. Burada bir dikdörtgen kare şeklinde hikayemiz var. Hikayeyi okuyabilirsiniz. Ben hızlıca şey yapıyorum. Ee, şurası x, kısa kenar. Burası üç x. Ee, karenin de bir kenarı dört x şeklinde söylemişiz. Ee, burada çitle çevrili kısma dikkat edin. Şurada bir üç x var. Orada dört x var. Yukarıda dört x var. E, şurada da x var. Yani çit kısmı B seçeneğinde onu sormuştuk diye hatırlıyorum. Bahçenin çevre uzunluğu ne kadardır? Bahçenin alanı yüz sekiz metrekare gençler. E, bahçe kare olduğu için yüz sekizi bizim neye eşitlememiz lazım? dört x'in karesine eşitlememiz lazım. Yani on altı x kare eşittir yüz sekiz oluyor. Peki e, ne yapalım? dörde bölelim mesela. dört x kare eşittir yirmi yedi olur. Şimdi dört x kare yirmi yedi ise her iki tarafın karekökünü alırsanız iki x eşittir üç kök üç yapar. Bu burada dursun. Yani x'i illa bulmanıza gerek yok. Bahçenin çevresi kaç x? Çitle kısmı yapacağız. Bahçenin çevresi derken otoparkı dahil etmeyeceğiz diye düşündük. Şurası yani bahçenin çevresi şurası. Ne olacak? bir, dört burada var beş, dört burada var dokuz, üç de burada var on iki x yapıyor. O zaman on iki çarpı x dediğimiz zaman çevreyi bulmuş oluyoruz. Bunu da altı çarpı iki x diye yazarsak, hatırlayın iki x'i bulmuştuk üç kök üç diye. O zaman altı çarpı üç kök üç olacak. Yani on sekiz kök üç olacak. Tamam mı? Sonra çitle çevrilecek işte bahçenin çevresini. E, dolayısıyla o on sekiz kök üç aynı şeyden devam ediyoruz. Hangi iki ardışık tam sayı arasında olduğunu merak ediyoruz. on sekiz kök üç. Bunu hatırlarsınız geçen seneden. on sekiz kök üçü hangi iki sayının arasına sıkıştırabiliriz? Bu on sekizi hemen içeri atmamız lazım üç yüz yirmi dört olarak. üç yüz yirmi dört ile de üçü çarparsak yüz yetmiş iki oluyor. E, tahmin edecektim ama vazgeçtim. E, kaçla kaç arasında oluyor derseniz bu gençler. bin yirmi dört otuz ikinin karesi, yani iki üzeri on, iki üzeri beş çok ultra bir işlem değil. E, bin yirmi dört ile Yani otuz iki ile otuz bir arasında diyebiliriz. Kök dokuz yüz yetmiş iki yani on sekiz kök üç için. Tamam mıdır? Devam edelim. Burada bir köklü sayı sıralama sorusu bu şekilde sorulabilir. Şöyle yapacağız. Sayılar birden büyük olduğu zaman sayıların kuvvetlerini aldığınızda sayılar büyümeye devam eder. Yani burada A'yı, B'yi, C'yi bulmak yerine A kare, B kare, C kareyi bulup sıralamasını yapıp geri dönebiliriz. iki artı kök onun karesini alacağız. Diğerinde bir artı kök on üçün karesini alacağız. Diğerinde de üç artı kök beşin karesini alacağız gençler. Şöyle iki artı kök onun karesi işte ikinin karesi, biraz yaklaştırayım. Artı iki çarpı iki çarpı kök on artı kök onun karesi. Altındakinde birin karesi artı iki çarpı bir çarpı kök on üç artı kök on üçün karesi. Diğerinde de üçün karesi artı iki kere üç kere kök beş artı kök beşin karesi şeklinde söyleyeceğiz. Şimdi bu işlemleri yapalım. ikinin karesi dört yapıyor. Kök onun karesi on yapıyor. O zaman on dört artı dört kök on gelecek burada. Diğerinde birin karesi bir yapıyor. Kök on üçün karesi on üç yapıyor. Bu da on dört artı iki kök on üç yaptı o zaman. dokuz yapacak üçün karesi, kök beşin karesi beş yapacak. Bu da on dört artı altı kök beş oldu. O zaman hepsi on dörde eklendiğine göre bu eklenen sayıları kıyaslarsak e, olayı bitirmiş oluruz. dört kök on dediğimiz kök yüz altmış gençler. iki kök on üç dediğimiz şey kök elli iki. altı kök beşte kök yüz seksen. E hangisi büyük? Kabak gibi ortada. Doğru mu? Demek ki C en büyük olacak. A arkasından kovalayacak. En arkada da B kaldı deyip bu sıralamayı bitireceğiz. Oldukça güzel bir soru. Dikkat edelim bu soruya. A ve B şehirlerinin Ekim ayında ölçülen sıcaklık değerleriyle ilgili bir bilgi verilmiş. Ee, bakın aylık ortalama A şehrinde on iki derece ve ortalamadan en fazla sekiz derece sapıyor diyor. Bize bir maksimum bir de minimum değeri lazım. Bu şekilde anlatmıştık konu anlatım kısmında da, eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Bir max bir de min değerine ihtiyacımız var. Bunu mutlak değerli eşitsizlik olarak gösterebilmek için. A'dan devam ediyorum. on iki en fazla sekiz derece sapıyor. Yani maksimum on ikiye sekiz eklersem yirmi, minimum da dört oluyor. on ikiden sekizi çıkardım. B için de en düşük sıcaklık eksi iki zaten direkt vermiş kendisi. En yüksek sıcaklık da on altı şeklinde söylemiş. Şimdi bunları mutlak değerli eşitsizlik olarak şöyle gösteriyoruz. Mutlak değeri açıyoruz. X eksi toplayıp ikiye bölüyoruz. yirmi dört bölü ikiden on iki küçüktür. Eşitlik var mı hikayede bakalım. Evet, eşitlik de koyabiliriz. Farkları da on altı bölü ikiden sekiz oluyor. Bu da çözdüğünüz zaman zaten yirmi ve dört şeklinde söylüyorsunuz. Aralık olarak da kapalı aralık olarak yazıyorsunuz. Şu şekilde. Bunların hepsi istenilebilir bir soruda. Doğru üzerinde de şöyle göstereceğiz. Buraya dört yazacağız. Buraya yirmi yazacağız ve arası şu şekilde şöyle olmalı.
Şimdi yandakine geçtim hemen B'ye. Yine x eksi dedim. Toplayıp ikiye böldüğümde yedi oluyor. Küçük eşit. Farkları da on sekiz. ikiye böldüğümde dokuz oluyor. Bunu da yine x küçük eşit on altı büyük eşit eksi iki. Aralık olarak eksi iki ve on altı kapalı aralığını yazıyoruz. Sayı doğrusunda da eksi ikiyi şuraya koyuyoruz. on altıyı buraya koyuyoruz ve arasını tırtıklıyoruz. Şöyle yaptık. Tamam mıdır? Geçelim diğer soruya. beş tane sporcunun katıldığı bir yarışma, yüz metre koşu yarışması hikayesi var karşımızda. Bitirme sürelerini ondalıklı olarak yazılmış. Sayılar konusuyla ilişkilendirilebilir bu soru. Alp birinci, Ela üçüncü olduysa nasıl yazalım? Şuraya yazalım. on altı virgül beş A birinci oluyor. Bu birinci. E, ikinci geçtim. Üçüncü de Ela oluyormuş. on altı virgül altı E. Bu da üçüncü oldu. B ve E'nin alamayacağı değerler demiş. E, o zaman şimdi ikinci mecburen Berk olacak. on altı virgül beş B. Çünkü on altı altı E'den daha küçük bir sayı. Üçüncü Ela'ydı. Ne olamaz? Üçüncü ve dördüncü buradan sonra şey dördüncü ve beşinci. Cenk ya da Deniz olabilir. Cenk ya da Deniz. Hangisinin ne olduğu çok da önemli değil. E ne olamaz diye soruyoruz. Şimdi bakın burada B'nin ne olamayacağını söyleyelim hemen. B sıfır olamaz gençler. Çünkü B sıfır olursa o zaman Alp birinci olamaz. Yani Alp'in en az sıfır olması lazım. E de ne olamaz biliyor musunuz? sekiz ve dokuz olamaz. Çünkü sekiz ve dokuz olursa bundan sonra gelen on altı virgül altı C ya da on altı virgül altı D'yi oluşturamayız. Yani E en az yedi olmalı ki bu sekiz olsun, bu dokuz olsun şeklinde söyleyebilirim. Bir saliselik fark oluşsun aralarında diyebilelim. Yani B sıfır olamaz, E de sekiz ve dokuz olamaz şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi Berk'i birinci yapacağız. Berk on altı virgül beş B idi. Bunu birinci yaptık. İkinci de mecburen aslında yukarıdaki sorudan işaretle on altı virgül beş A mecbur ikinci olacak. Üçüncü, dördüncü ve beşinciyi yazacağız. Deniz üçüncü olmuş on altı virgül altı D. Dördüncü Ela olmuş on altı virgül altı E. E haliyle on altı virgül altı C de en sona kaldı Cenk. Şimdi ne demişiz? A, B, C, D, E yerine yazılabilecek uygun değerlerden birisini yazın. Bir tane yazacağız zaten. Mesela bu iki olsa bu dört olmalı. Farklı değerler yazıyoruz bu arada. Bu beş, bu yedi, bu da sekiz gibi bir değer uydurabiliriz. Herhangi bir değer yazmamız yeterli olacak bu soru için. Peki. Devam ediyoruz gençler. dokuzuncu sınıf yazılı örneği çözüyoruz. Aşağıdaki soruları cevaplayın demişiz. A kesişim B kümesini sayı doğrusunda göster demişiz. Ee, bakınız şöyle A'yı ve B'yi önce bir sayı doğrusunda göstermemiz lazım. İki tane sayı doğrusuna ihtiyacımız var. A eksi dörde dört. Eksi dördü şurada aldım. Dahil olduğu için içini boyadım. Buna eksi dört. dördü de şurada alayım. Onun içi boş olacak. Bu A kümesini temsil ediyor.
Eksi biri şurada alacağım. Eksi dördün sağında. yediyi de şurada alacağım. Bu da B. Şimdi renk olarak mavi alayım. A kesişim B isteniliyorsa o zaman şurası olacak. Her ikisini de sağlayan değerler. Yani eksi bir kapalı, dört açık şeklinde aralık olarak yazabiliriz. Bunu sayı doğrusunda da hemen çiziyoruz sayı doğrumuzu. Eksi biri şöyle boyadık. dördü de böyle yaptık ve arayı tırtıkladık. A birleşim B için de yine yukarıdan bakacak olursak A birleşim B'yi bakın şuradan şuraya kadar olan sayıları alabiliriz. Eksi dört dahil, yedi dahil değil. O yüzden kapalı açık, yani yarı açık aralık yapıyoruz. Bunu sayı doğrusunda göstermek istersek de eksi dördü şöyle boyuyoruz. yediyi böyle yapıyoruz. Arayı da tırtıklıyoruz. Tık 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 tık. Hop, bitti. Bunu yazılıda kesin bekliyoruz. Bu soruya dikkat edin gençler. Peki. Son sorumuz yedi soru bekleniliyor zaten. Bir tane özdeşlik sorusu olacaktı. O soruyu da biraz şöyle üslü sayıyla karıştırarak, harmanlayarak şey yaptık, düşündük. Kel Hocam ekibi olarak. Değerli bir ekibimiz var biliyorsunuz. Sizlere bunları ulaştırmaya çalışıyor gece gündüz. E, turuncu renkli karenin alanı ile yeşil renkli karenin alanları farkına eşit olan sayı kaç basamaklıdır? Yani sonunu da çok güzel bağlamışız. E, A artı B'nin karesinden A eksi B'nin karesini çıkaracağız. Karelerin alanları farkı. Şimdi bu neye eşit olacak? Önce bir ona bakalım. E, A'yı B'yi hemen yerine yazmayın. A kare artı iki A B artı B kare tam kare özdeşliği eksi. Diğeri de A kare eksi iki A B artı B kare. O da tam kare özdeşliği. Biri toplamın, diğeri farkın. Yaklaştırdım. E, A kare artı iki A B artı B kareye eksi A kare artı iki A B ve eksi B kare eklersem e, eksi A kare artı A kare bir de eksi B kare artı B kare. Şu B kare olacaktı. Hop, B kare yazmamışız. Aman aman. Aman aman aman. Bunu hemen B kare yaptık. Şimdi onları da bakkala gönderdik. O zaman elimizde ne kaldı? dört A B kaldı. O zaman dört A B alanları farkı eşit olan sayı dediği bu sayı işte dört A B. Yani dört çarpı beş üzeri on iki çarpı dört üzeri sekiz sayısı kaç basamaklıdır? Okul kitabınızda bu soru var. Dikkat edin. Ee, ne yapacaksınız? Bunları hemen ikili beşli kaç tane oluyor onlara bakacağız. ikinin karesi, beşin on ikisi, bu da ikinin karesinin sekizinci kuvveti yani on altısı oluyor. O zaman iki üzeri on sekiz çarpı beş üzeri on iki. Bunu da iki üzeri altı çarpı iki üzeri on iki çarpı beş üzeri on iki diye yazalım. Yani iki üzeri altı çarpı on üzeri on iki olsun. iki üzeri altı kaç gençler? altmış dört çarpı on üzeri on iki dersek demek ki altmış dördü yazacağız. Yanına da on iki tane sıfır koyacağız. Yani kaç basamaklı oldu bu arkadaş?
on dört basamaklı hocam dedik ve bitirdik gençler. Hepinize şimdiden başarılar. Umarım bu videoyu faydalı bulursunuz. Yorum yapmayı ve likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol bol başarılar diliyoruz. Umarım yüksek notlar alırsınız. Lütfen aldığınız notları bu video paylaşımının altında paylaşın. Kolay gelsin.